Ve Bektaşilik meselesini konuşacağız. Ee, daha çok reform kaldı. Her hafta konu kalması gibi bir başka programda diğer reformları da tartışacağız.
Yani şimdi onun reformları, birçok reformu var ordu kurmasından. Fakat yani en zor yapacağı şey bu kılık kıyafetti. Yani çünkü Atatürk'ün kılık kıyafet inkılabından önce Osmanlı döneminde bu gerçekleşiyor ve çok zor bir şey. Tabii ikinci Mahmut akıllı bir padişah. Yani e, hesabını kitabını iyi yapıyor. Yoksa kolay bir hadise değil bunları tutturması. Tabii burada e, demin şeye girmedik, o Yeniçeri Ocağı kaldırılınca Yeniçeri Ocağı Bektaşi.
Evet.
Yani Bektaşilik e, ile
Bektaşilik de kalkıyor.
Ocakta pir vekili var.
bağlı ve Ocak'ta zaten bir Bek, Bektaşi babası var.
Pir vekili var. Babası var.
E, tabii bu
Bektaşiler hiç öldürülüyor mu? altı bin tane falan Yeniçeri öldürüldüğü söyleniyor.
yani tabii o öldü,
Bir kısmı idam ediliyor, evet.
İdam ediyor değil mi?
Yeniçeriler Bektaşi zaten öldürülen.
Tabii.
Ne kadar? Öyle bir rakam belli.
Onların sayılarını bilmiyoruz. Bekta, Yeniçerilik kaldırıldıktan sonra e, onlarla ilintili bütün çevreler takibata uğruyor. Mesela kahvehaneler tek tek taranıp Yeniçerilerin e, bizzat kendisine ait olanlar ve onların daha ziyade gidip e, takıldıkları yerler tek tek belirleniyor ve yıkılıyor.
Yıkılmış hep. Çok kahve yıkılmış.
Galata'da mesela Burunsuz Mustafa'nın kahvehanesi filan böyle e, hepsi takibata tabi. Mezar taşlarının bir kısmı kırılıyor. Son dönemde biraz romantik tarihçiler hepsi kırılıyor. Böyle bir şey yok. Birçok mezar taşı İstanbul merkezde durmaktadır.
Ama bizim açımızdan en acısı Yeniçeri evrağı yok ediliyor.
Evraklar yakılıyor. Bir kısmı da şey diyorlar, özellikle yabancı gözlemcilere, Slade gibi, Charles MacFarlane gibi onlara istinad ederek, dayanarak şunu diyorlar. Yeniçerilerin köpekleri dahi öldürüldü. Hiçbir şey bırakılmadı. Bunlar tamamen mesnetsiz.
O bir köpek sürgünü var diyorlar ikinci Mahmut döneminde. Yani
Adaya.
Ama o bununla ilgili
adaya.
Ha, o sesleri
değildir. O
Hı.
belirmiş.
İstanbul'da yani sahipsiz köpeklerin çok fazla artması, tehdit unsuru oluşturması.
Hı hı.
Bundan başka bu konuyla ilgisi yoktur ama hani aykırı şeyler söylemek. Çünkü Slade'e bakarsanız, MacFarlane'a bakarsanız Türk eğerleri çok güzeldi. Eğri kılıçlar harikaydı. Bunların değiştirilmesi korkunç olmuştur. Böyle yüzeysel şeylerle bir reformu tenkit etmek, bunlardan ciddiye alınacak tek e, Avrupalı Moltke'dir.
Hı.
Görüşleri e, ciddiye alınacak.
Herhalde Moltke Almanya'yı kuran asker.
Evet. Moltke çok farklı bir. Bektaşiliğe gelirsek, devlet Bektaşiliği demin siz söylediniz. E, zaten e, Yeniçeri ortaları içerisinde e, Bektaşi e, babası pir vekili olarak bulunur. Ocağın manevi hamisi konumundadır. E, ve e, Vakay Hayriye'den, yani Yeniçerilik kaldırıldıktan sonra Bektaşi tekkeleri ilk önce ayrıma tabi tutuluyor. Muhtes ve kadim diye, yani eski ve sonradan yapılmış. Bunun ölçüsü de altmış yılla sınırlandırılıyor. Ama daha sonra görüyoruz ki bu ayrım da çok fazla ciddi tutulmamış. Birçok Bektaşi tekkesi yıkılmış. Ee, bir kısmı da rejimin yanında yer alan Nakşibendilere devredilmiştir Bektaşi tekkeleri. Bu arada hakikaten E, Bektaşi olsun veya olmasın bir kısmı iftiraya da kurban gitmiştir. Bu en önemli kaybımız Şanizade Mehmet Ataullah Efendi.
Tabii.
E, son dönemin hem tarihçisi hem tıpçısı, mesela Miratül Ebdan Fit
Tar- resmi tarihçi.
Kaybımız nedir? Onu
kaybımız,
On.
atlamayalım oradan oraya.
evet, kaybımız önce sürülmesi, ardından da affolunduğuna, tahkikat sonucunda Bektaşi olmadığının anlaşıldığına dair emir gittiğinde fer, ölüm fermanı geldiğini zannederek e,
Nedir kaybımız?
Kalp krizi geçiriyor.
füceten, evet, felç geçirip ölüyor.
Felç geliyor. Yani adam İstanbul'a geri gel diyorlar.
Ya.
Geri gel e, emri gidiyor, e, şeyde e, Giresun'da e, ikamete tabi tutuluyor. Oradan geri çağrılırken emir geldiğinde, affedildiğine dair emir gönderildiğinde ölüm fermanı zannederek e, felç geçirerek ölüyor.
Hmm.
Kaybımız şundandır. E, o dönemin lisan bilen, e, dil bilen e, il, e, sıra dışı tiplerinden İtalyanca biliyor, Fransızca biliyor. Avrupa literatürünü yakından takip ediyor.
Kim?
E, Şanizade e, Mehmet Ataullah Efendi.
Hanizade.
Aynı zamanda tıpla ilgili çok önemli kitapları var. Ve bunların bir kısmı ikinci Mahmud'un izniyle resimli olarak basılmıştır. O dönem için bu da sorun olmuştur çünkü. Resimli tıp kitabı basabilirim. Miratül Ebdan fi Teşrihil Azail İnsan isimli eser böyle basılmıştır. Bakır levhalar ve resimler eşliğinde basılmıştır.
Hmm.
O yüzden kayıp dedim. Ee, büyük bir takibat var. Tabii suçlu suçsuz ayrımına ne kadar riayet edildi onu bilmiyoruz.
Şey tabii o yani o kadar büyük şeyin. Tabii daha sonra Bektaş tekkeleri e, yani döküman, dökümleri
Yağmalanıyor mu?
Nakşibendiliği.
yapılmış.
Tabii.
Devlet mallarına vesaire el koymuş.
Tabii Mesut Ayar'ın bu konuda e, tezi vardı.
Kitabı var, basıldı.
Şimdi kitap olarak basıldı çıktı. Bektaşi tekkelerinin kaldırılmasıyla ilgili e, Doktor Mesut Ayar'ın çalışmasını merak edenler daha fazla ayrıntı için bakabilirler.
Yani bu e, ama bütün tekkeler kapatılıyor mu?
Şimdi şunu soralım. Bektaşiliğe zararı nedir Sultanım? Yani nasıl bir darbe vurmuştur?
E, tabii Bektaşilik, evet.
Çünkü bizde hep bu konu bugüne kadar yarım yamalak konuşuldu.
Evet.
Tam bir araştırma yapılmadı. Sen e, Sultan Mahmut'la ilgili çok belge inceledin.
Evet. Yani Bektaşiler açısından bakarsanız tabii ki tekkeleri elinden alınmıştır. Sadece tekkeler değil, bu tekkelere ait vakıflar ve bunların gelirleri de hazineye devredilmiştir. O sebeple e, Bektaşi tarikatına mensup olan mühibban, müntesiban, yani mensuplarının e, hayatlarını devam etmesi imkansız hale gelmiştir. Bir kısmı merkezden sürülmüştür. Tekkeleri ellerinden alınmıştır. Dolayısıyla ocak uykuya geçmiştir.
Hmm.
E, uyumuştur. E, uyanıncaya kadar artık o da İttihatçılar dönemine rastlayacaktır. Ve merkezden, onu söyleyecektim,
Ama şey kapanmıyor değil mi? Balkanlardaki Bektaş dergahları da.
Kapanmıyor.
merkezden Balkanlara kayıyor.
Hmm.
Bektaşiliğin ana ekseni merkezden Arnavutluk başta olmak üzere Bulgaristan, evet, bu noktalara kayıyor.
Bulgaristan.
Bektaşi tarikatı oldukça zayıflıyor. Yani burayı kabul etmek gerekiyor. Ee,
Ki şeydir mesela bakın Arnavutluğun mesela Müslüman olmasını Sultan Mahmut döneminde Tepedelenli Ali Paşa Bektaşi tekkeleriyle vasıtasıyla yapıyor.
Hmm.
Yani daha önceden İslamlaşma var ama az. Yani asıl İslamlaşması on dokuzuncu yüzyılın başlarında oluyor Arnavutluğun.
Ta o zaman.
Tabii çünkü Tepedelenli Bektaşi o tekkeleri kullanarak e, Arnavutluğa yayıyor. Mesela şey de öyledir. Biliyorsun geçtir. Kafkaslar'da Çerkes kabilelerinin çoğunun İslamlaşması da on sekizinci yüzyılın sonlarında Ferah Ali Paşa'yladır.
Evet.
Yani e, Bektaşilik aslında Osmanlı'da e, çok olumlu işler yapan önemli bir e, dergah.
Dergah.
E, İslamiyet'in yayılmasında Balkanlarda vesairede. Tabii orada problem şu oluyor. Yeniçeri Ocağı ile özdeşleşmiş bir tarikat.
Mahmut açısından tamamen bir tehdit unsuru olarak görülüyor.
Tabii. Yani çünkü Yeniçerileri tamamen yok etmeyi düşünüyor. Ve burada tabii e, dediğimiz gibi şeyin e, aslında bunun e, şey açısından da yapması lazım. O tekkeler tabii orada büyük bir kesintiye uğruyor. Yani birçok dergah tabii.
Çok büyük gelir kaybı var. Vakıfları devrediliyor hazineye. Bu çok önemli.
Yani şey kalkıyor ortadan, devamlılık kalkıyor.
Devamlılık kalkıyor.
Ee, işte günümüzde mesela ben geçen sene Arnavutluğa gittiğim zaman, yok önceki sene, e, orada tekkeler hala duruyor.
Hı.
Yani şeyde Tiran'da, Akçahisar'da vesairede e, şey var mesela, mum yakıyorlar. Yani bu tekkelerin şeylerine, camlarına falan.
Hristiyan.
E, yani o gelenek devam ediyor. Türkiye'de de vardır. Birçok eski türbede mum yakma geleneği. E,
O şeyde kilisede de vardır.
Kilisede.
İkonanın önüne de yakar.
hayır orada yakılır da bizde de bizde diyor. Mesela geliyorlar.
Bizde de vardır.
Bizans döneminden beri hiç mumu sönmemiş bir kilise var biliyorsun.
Burada mı? Hangisi?
Şey, e, bu e, şu anda İstanbul moderni geçtikten sonra e, Fransız Lisesi vardır ya, Saint Michel miydi orası? E, yani şeyde Saint Benoît, Saint Benoît'ın aşağı yukarı karşısına denk gelir.
İstanbul Modern. Sen Benua.
Yer altında.
Ha. Hiç sönmemiş.
Hiç sönmemiş.
Bir de şeyde bilirim ben, bu kilit götürürler hani hanımlar.
Ne götürürler?
Kilit kilit.
Kilit.
Baht açmak için filan mı?
Baht açmak, koca bulmak vesaire.
Hocam, evet.
O şeydeki kilise. Orada da
Adada mı?
hep yandığı söylenir. Şeyin.
İşte bu tür şeyler, hani pagan deyin başka bir şey deyin ama görüyorsunuz o kadar çok Müslüman gidiyor ki kilise olmasına rağmen Müslümanlar akın akın gidiyor, kadınlar özellikle. Çünkü bunlar bir şekilde ritüel ve ritüeller çok zor değişen şeyler.
Ya şey işte bu birçok türbede şeyi görürsün. Pencerelerde mum yakmaktan taşlar simsiyah olur. Yani mimari dokuda zedeleniyor ve şu var tabii, ben şunu anladım artık. İstediğinizi deyin. Halk inancını kafasına ve geleneğine göre devam ettir.
Sözlü gelenek her zaman kitabi bilginin önünde.
Yani sen bin tane profesör topla, ilahiyat alimi
Tabii tabii.
Doğru.
topla, istediğini yap. O gelenek sürüyor. Perşembe akşamı, özellikle de perşembe akşamı yapıyorlar.
Doğru.
O tekkede, o türbede o mum yanacak.
İşte,
Veyahut oraya gidecek, bir çaput bağlayacak, bir şey yapacak.
doğru.
Dilek ağaçları.
Sözlü gelenek o kadar güçlü ki, demin söyledik ya, yani merkez vaizi gibi tarih anlatan tipler, bunlar akademisyenler de oluyor bazen. Halkta şöyle bir izlenim oluşturmuşlar. İki buçuk metre boyunda Osmanlılar, Osmanlı tokadı lafı boş değil, vurduğu zaman